Merhaba, ben Muhammed Esat Bolat, Uşak Üniversitesi Adalet Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevlisiyim. Bugün sizlere tüketici hakem heyetine başvuru ile alakalı kısa bir bilgilendirme yapacağım. Tüketici hakem heyetine 6502 sayılı tüketicinin korunması hakkındaki kanun mucibinde başvuru yapılmaktadır. Bu kanuna göre tüketici yaşamış olduğu ihtilafı mahkemeye gitmeksizin tüketici hakem heyetlerine giderek çözebilmektedir. Her sene belirlenen rakamlar çerçevesinde değişen miktarların altındaki ihtilaflar tüketici hakem heyetine gitmektedir. Örneğin 2021 yılı için bu rakam 11.330 Türk Lirası'dır. Dolayısıyla 11.330 Türk Lirası'nın altındaki rakamlardaki ihtilaflar tüketici hakem heyetince çözülebilmektedir. Bununla birlikte bahse konu bu rakam Büyükşehir Belediyesi olup olmamaya göre de değişebilmektedir. Şahsen başvuru yapabileceğiniz gibi aynı zamanda avukatınız aracılığıyla da başvuru yapabilmektesiniz ve bu başvurudan herhangi bir ücret alınmamaktadır. Tüketici hakem heyetine tanınan belli süreler çerçevesinde hukuki ihtilafın çözümü aranmaktadır. Bununla beraber tüketici hakem heyetinin vermiş olduğu karara da tüketici mahkemesine itiraz edebilmek mümkündür. Sağlıklı günler dilerim.